Kolay olmadı unutabilmek, bir miktar zaman aldı. Tavandaki çatlaklar büyüdü, sen içimde büyüdün.
Robert Kolej'e girdim, orkestrasında bas çaldım.
Yarın var mı bugünden sonra? Kafamda deli sorular uyutmuyor yokluğunda. Döndüm durdum yatakta, bir sağa bir sola.
Endüstri mühendisliği okuyordum Sabancı Üniversitesi'nde. Son senemde dedim ki yani tamam, hani endüstri mühendisliği iyi güzel ama benim aradığım şey bu değil.
Gel uzat elini artık barışalım. Bir sebep bulup tekrar tanışalım.
İBB Kültür Sanat'ın canlı performanslar eşliğinde söyleşileri devam ediyor. Bugün konuğumuz Deniz Küçük ve gitarda Cemre Kabaş eşlik ediyor. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Deniz, biz seni geçen yıl çıkardığın EP ile tanıdık. Şarkılarını orada keşfettik ve geçtiğimiz günlerde de bir single çalışman oldu. Biraz seni tanıyalım, müzik yolculuğun hakkında bilgi alalım.
Tabii. 88 doğumluyum. Aslında müzisyen bir aileye doğduğum söylenebilir. Annem ve babam ikisi de çok güzel şarkı söyler. Babam gitar çalar. Ve çok fazla çocukluğumdan beri, 3-4 yaşından itibaren hatırladığım böyle işte gitar çalınıp şarkı söylenen çok fazla gece vardı. Ve ben de genelde ayakta olur böyle onları hayranlıkla izlerdim, dinlerdim. Onlara da eşlik etmeye çalışırdım. Sonra işte 10 yaşında bu merak piyano dersleriyle daha da pekişti. Piyano dersleri almaya başladım. Sonra baktım piyano çok sosyalleşilebilecek bir enstrüman değil. Hani sağa sola götüremiyorsunuz. O yüzden dedim başka bir enstrüman başlayayım. Ne var? Basçı yok ortalıkta. Hadi dedim bas çalmaya başlayayım. Bas dersi almaya başladım. Bu sırada Robert Kolej'e girdim. Orkestrasında bas çaldım 3 sene boyunca. Aynı zamanda şarkı söyledim. Sonra Sabancı Üniversitesi'ne girince bir grup kurduk ve orada aslında müziğin daha en heyecanlı kısımlarını orada birebir tecrübe etme şansı yakaladım. Hem müzik kulübü başkanlığı yaptım, çok çok sayıda organizasyonda organizatör olarak da görev yaptım. Aynı zamanda grubumla çok sayısız yerde konser verdik. Çok keyifli bir süreçti ve ben bunun üzerine endüstri mühendisliği okuyordum Sabancı Üniversitesi'nde. Son senemde dedim ki yani tamam, hani endüstri mühendisliği iyi güzel ama benim aradığım şey bu değil. Ve bunu ailemle de paylaştım. Onlar da çok yani ne kadar teşekkür etsem az onlara. Ve dediler ki tamam, ben Amerika'da müzik okumak istiyorum dediğimde onlar da her türlü desteği bana vereceklerini söylediler ve Musicians Institute'a Los Angeles'a gittim 2013 yılında. Orada bas gitar performansı ve ses mühendisliği alanlarında çift dal yaptım. 2016'da Türkiye'ye döndüm. Haluk Kurosman'la tanıştım. Şu andaki prodüktörüm. Aynı zamanda onun yanında da 5 senedir asistanlık yapıyorum.
Ses mühendisliği konusunda. Pek çok farklı projelerde beraber çalıştık. Gripin'in son albümü Nasılım Biliyor Musun albümü. Onun dışında pek çok single var. Yine beraber çalıştığımız ve kafa patlattığımız üzerinde. Sonra 2019 falandı yanlış hatırlamıyorsam. Ben bu arada şarkılar yazıyorum sürekli. İşte beste yapıyorum vesaire. Söz yazmak konusunda birazcık becerim ya da becerim eksik demeyeyim diye yapamıyorum. Yani o çok da fazla girdiğim bir konu değil. Girmek de istemiyorum. Biraz çekiniyorum aslına bakarsanız. Haluk abiyle konuştuk. Dedim abi böyle böyle bestelerim var. Sen de bir söz yazsan çok güzel şarkılar çıkar. 2019'da başladığımız bir süreç aslında albüm şeklinde ilerliyor. Yani bu dört parçaya yeni eklenen, yani ilk EP'deki dört parçaya yeni eklenen single aslında bunların toplamı bir albümmüş gibi bir düşüncem var. Yani öyle başladık. Dört parça bitti. Tabii araya pandemi girdi. İşte bir süre gidemedik stüdyoya vesaire. Çok uzun ve birazcık da çetrefilli bir yol oldu. Fakat geçen Eylül sonunda 25 Eylül'de ilk EP'm Neyse Hayal Kurmayalım Şimdi çıktı. Güzel de geri dönüşler aldım. Ondan sonra da işte birinci klip, ikinci klip derken bu geçtiğimiz 2 hafta önce de Özür Dilerim adlı single yayınlandı. Biraz uzunca bir özet oldu ama aslında daha çok da fazla şey var <laughs> anlatabileceğim. Burada keseyim isterseniz.
Evet, kısaca tanımış olduk en azından, tanıtmış olduk.
<laughs> Evet.
O zaman hemen bir müzik arası verelim ve şarkılarından birisini dinleyelim.
Tamam.
Kolay olmadı unutabilmek, bir miktar zaman aldı. Tavandaki çatlaklar büyüdü, sen içimde büyüdün. Kolay olmadı unutabilmek, yüzümde derin çizgiler. Sonradan fark ettim ki hepsi hepsi yastık izi. Belki de sıkı sıkı tutunduğum için acıtıyor ellerimi hayat. Bazen de bırakmak lazım akışına rahat. Neyse boş ver, olan olmuş, devam ediyor hayat. Neyse boş ver acılardan. Fal tutmak nereye kadar, yeni bir ben, yepyeni bir hayat. Yeniden de sevebilirim seni, unuttuğum için özür dilerim. Neyse boş ver, olan olmuş, devam ediyor hayat. Neyse boş ver acılardan. Fal tutmak nereye kadar, yeni bir ben, yepyeni bir hayat. Yeniden de sevebilirim seni, unuttuğum için özür dilerim.
Kolay olmadı unutabilmek, bir miktar zaman aldı. Tavandaki çatlaklar büyüdü, sen içimde büyüdün. Kolay olmadı unutabilmek, yüzümde derin çizgiler. Sonradan fark ettim ki hepsi hepsi yastık izi. Belki de sıkı sıkı tutunduğum için acıtıyor ellerimi hayat. Bazen de bırakmak lazım akışına rahat. Neyse boş ver, olan olmuş, devam ediyor hayat. Neyse boş ver acılardan fal tutmak nereye kadar? Yeni bir ben, yepyeni bir hayat. Yeniden de sevebilirim seni, unuttuğum için özür dilerim. Neyse boş ver, olan olmuş, devam ediyor hayat. Neyse boş ver acılardan fal tutmak nereye kadar? Yeni bir ben, yepyeni bir hayat. Yeniden de sevebilirim seni, unuttuğum için özür dilerim. Yeni bir ben, yepyeni bir hayat. Yeniden de sevebilirim seni.
Evet, ağzına sağlık, elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Güzel bir şarkı dinledik. Deniz, sen mühendislik eğitimi almışsın.
Evet.
Üstüne bir de ses mühendisliği eğitimi almışsın. Ve bestelerle aslında öne çıkıyor bir de şarkıların. Çünkü besteler de sana ait. Besteler nasıl ortaya çıkıyor? Bu mühendislik eğitiminin beste yapmana bir katkısı var mı?
Öncelikle ufak bir hemen düzeltme yapayım. Besteler ben ve Haluk Kurosman'ın aslında ortak besteleri. Ya şöyle, mühendislikle de alakası kesinlikle var. Ya daha böyle bir analitik yaklaşıyorum ben genelde. Bir işte evde sistemim var, altyapıyı oturtuyorum vesaire yapıyorum falan. Sonra stüdyoya götürüyorum ben bu altyapıyı. Bizim yani çalışma sistemimiz biraz farklı başka, yani herkesin değişiyordur zaten. Altyapıyı stüdyoya götürüyorum. İşte bir akor dizisi, bir davul, birkaç tane işte enstrümanlar vesaire oluyor. Ve sonra üzerine melodi yazmaya başlıyoruz Haluk abiyle beraber. O melodi yazıyor, na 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 diye şarkı söylüyoruz. İşte bu şarkı az önce söylediğim na na nay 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 na na nay na nay gibi bir şey vardı ilk pilotunda diyeyim, pilot demosunda. Sonra o nay nayların üzerine Haluk abi oturuyor, bir söz yazıyor. Zaten işte elinde o cebinde kenara karaladığı bir şeyler oluyor genelde. İşte oradan bir şarkı çıkartıyor.
Ve yani bu genel toplam analitik düşünmede işte o bana baştaki dediğim hani altyapıyı oluştururken işte şunu koymam lazım. Ya biraz aslında çok metodik yaklaşıyorum. Müzisyenlerin çoğu mesela Cemre'nin tarzına çok uyduğunu düşünmüyorum. Daha çok onlar, yani onlar ben sanki değilmişim gibi. <laughs> Müzisyenler genelde şey yapar yani işte bir, hani daha yaratıcı gibi, ben daha analitik düşünüyorum. Bu aslında çok iyi bir şey de olmayabilir. Fakat hani benim herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Benim de yoğurt yiyişim bu şekilde, işte bir analizini önceden yapıp işte şu artık akor burada gelecek, bu akor burada gelecek, buradan hop buna döneceğim. Bu arada Amerika'da üstüne ben bir de kompozisyon eğitimi aldığım için genel yani klasik müzikte işte bu akordan sonra bu gelir, bu akordan sonra bu gelir gibi genel geçer kurallar vardır. Onların işte birazcık uyarak, birazcık ufak yırtışlarla sadece kenardan şey yapmaya çalışıyorum. Bir beste oluşturmaya çalışıyorum.
Müziğin matematiğini belki daha kolay hallediyorsundur mühendislik eğitiminde.
Evet, evet. Kesinlikle.
Son yıllarda müzisyenler bu soruyla çok sık karşılaşılıyor belki, hani ne tür müzik yapıyorsun, ama aldığımız cevapta hep şu oluyor. Aslında ben müziğimi bir türe oturtturmuyorum. Rock da diyebiliriz, blues da diyebiliriz, pop da diyebiliriz. Sen ne tür müzik yapıyorsun?
Yani bu janralardan birine sokacak olursak pop rock'a en yakın, yani pop soslu, daha doğrusu rock soslu pop diyebilirim ama benim daha iyi bir tanımım var. Aslında Haluk abinin tanımı bu. Yani biz Türk müziğini batılı enstrümanlara çaldırıyoruz ve böyle bir sound ortaya çıkıyor. Daha böyle bizim aşina olduğumuz daha orient melodiler fakat çalan enstrümanlar işte elektro gitar, akustik davul, işte bas gitar, akustik gitar gibi. Üzerine de işte o Türk enstrümanlarından veya işte daha Orta Doğulu enstrümanlarla üzerine bir sos koyup güzel bir sentez yaptığımızı düşünüyorum açıkçası.
Evrensel bir dil oluşturuluyor belki Batı enstrümanlarıyla.
Gibi yani evet. Hı hı.
Evet, yine bir şarkı dinleyelim Deniz.
Tamamdır. Son, 2, 3, 4. Da da di da da. Da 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 da. Da di da di da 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 da. Di da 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 da. Da di da da da. Da di da da da. Da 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 da. Ne kadar hızlı akıyor zaman. Daha dün gibi tanışmamız. Oysa saydım yıllar geçmiş üstünden. Ama belki de üstümüzden.
Ne kadar yavaş akıyor zaman, İçimde takılı kalmış sanki yelkovan. Yıllar geçmiş sanki ayrılalı, oysa daha birkaç gün bile olmadı. Bugün günlerden hangi gün? Yarın var mı bugünden sonra? Kafamda deli sorular uyutmuyor yokluğunda. Döndüm durdum yatakta, bir sağa bir sola. Savururken hayat bizleri, gözü görmez hiç kimseyi. Gülünecek ne kaldıysa sen öğret bana. İnanıyorsan sen hala, bunca yıldan sonra ilk gülüşte aşka. Day, da di da da, da ra ra ray, da ra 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 da da ra, da ra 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 da ra ra da ra ra, da ri ra ra ra, da ri ra ra ra, da ra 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 ra. Ne kadar yavaş akıyor zaman, İçimde takılı kalmış sanki yelkovan. Yıllar geçmiş sanki ayrılalı, oysa daha birkaç gün bile olmadı. Bugün günlerden hangi gün? Yarın var mı bugünden sonra? Kafamda deli sorular uyutmuyor yokluğunda. Döndüm durdum yatakta, bir sağa bir sola. Savururken hayat bizleri, gözü görmez hiç kimseyi. Gülünecek ne kaldıysa sen öğret bana. İnanıyorsan sen hala, bunca yıldan sonra ilk gülüşte aşka. Ne mutlu sana, İnanıyorsan sen hala, bunca yıldan sonra ilk gülüşte aşka.
Evet Deniz, güzel bir şarkı dinledik. Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Son single
Hı hı.
müzikseverlerle buluştu. Peki bundan sonra neler var müzik hayatında?
Bundan sonra tabii pandemi şartlarına biraz göre kendimizi biz de belli başlı yollara sokmak durumundayız. Fakat ben işte bu single'dan sonra yine single'larla çok da arayı uzatmadan işte 2 ayda bir, 2,5 ayda bir gibi bir süre aralıklarıyla yeni single'lar çıkartmayı düşünüyorum. Zaten şu anda hâlihazırda 2 tane parçamız var. Onlar işte muhtemelen yazın başında ilki, yaz sonu gibi veya Eylül civarı ikincisi olmak üzere onlar çıkacak. Ondan sonrasında da işte zaten kapanmaya gidiyoruz bir 3 hafta. Orada bol bol çalışacak ve üretecek vaktim olacaktır. Üretime devam. Aynı şekilde aynı hızla ürete ürete işte single'lara devam etmek durumundayım aslında. Hepimiz öyleyiz yani bütün müzisyenler olarak. Bu dönemi mümkün olduğunca fazla üreterek geçirmek en iyisi, en yapabiliyorsak eğer en mantıklısı o.
Evet, bu şartlar iyileştiğinde de konserlerde, <laughs> belki meydanlarda, festivallerde seni dinleyeceğiz.
Tabii. Tabii. Umarım.
Ben bir şey daha merak ediyorum.
Tabii ki.
Şimdi Amerika'da müzik eğitimi aldın aslında.
Hı hı, hı hı.
Son yıllarda Türkiye'de de müzikte genç neslin çok farklı tarzlarını da görüyoruz.
Hı hı.
Dünya ile Türkiye'yi kıyasladığında nasıl görüyorsun Türkiye'deki müziğin gidişatını?
Aslında gidişat daha evrensele doğru bir gidiş var. İşte son 5 yıldaki rap'in yükselişi dünyayla çok paralel bir şekilde ilerliyor. Dünyada bundan 1-2 sene yani ondan 1-2 sene önce bir yükseliş vardı. Rap Türkiye'de de işte 1-2 sene içinde o trendi yakaladı. Onun dışında daha artık elektronik altyapılı ve daha az enstrüman kullanılan parçalar daha çok üretiliyor. Dünyada da 3 aşağı 5 yukarı bu durum böyle. Tabii şeylerden en hit, en büyük isimlerden bahsetmiyorum. Onlar zaten kendi tarzlarını oturtmuş ve o şekilde devam ediyorlar. Fakat onlar da işte atıyorum aklıma Ariana Grande işte R&B soul söylerken bir anda daha rap altyapılı, daha hip hop altyapılı şeyler yapmaya başladı. İşte bütün genel olarak trendleri bütün dünya takip ettiği kadar Türkiye'de aynı şekilde takip ediyor. Tabii bunda sosyal medyanın ve internetin çok yaygınlaşmasının sonsuz bir katkısı var. Fakat aynı zamanda bu biraz acaba ben kendi içimde bu biraz acaba bir tek tipe mi götürüyor her şeyi diye de düşünmeden edemiyorum. Yani bu tutuyor diye bu işi yapmak, o tutuyor diye o işi yapmak tabii ki mantıklı. Sonuçta bu müzik de bir para kazanma aracı çok insan için. Elbette bu trendleri takip etmek doğrudur. Fakat işte o arada O trendi alıp farklı bir şey katabilen insanlar zaten aradan sıyrılıp yürüyenler oluyor. İşte Türkçe rapte çok fazla isim var. Belki binlerce isim sayabilirsiniz. Fakat bunların arasından gerçekten işte aradan sıyrılan 10-15 kişi var. Aynı şekilde bunu alternatif müzik için, alternatif rock için de söyleyebilirsiniz. Indie pop için de söyleyebilirsiniz. Normal pop için de söyleyebilirsiniz. İnsanlar kendilerinden bir şey, o trendleri tabii ki takip etmek çok doğru. Dediğim gibi para kazanma aracı müzik. Fakat bu trendleri takip ederken kendilerinden bir şeyler kattıkları noktada o kadar başarı elde ediyorlar aslında, bana soracak olursanız.
Evet, iyi işler yaptığın sürece ne yaparsan yap herhalde beğeni çıtası yükseliyor.
Evet, evet. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz Deniz.
Ben çok teşekkür ederim. Biz çok teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte şarkılarını merakla bekleyeceğiz, neler geleceğiz. Ve son şarkımızı dinliyoruz.
Tamamdır. Son, 2, 3, 4.
Gel uzat elini, artık barışalım. Bir sebep bulup tekrar tanışalım. Hayat biter, dertler bitmez, sen üzülme sakın. Unutma, seninle ben her şeye varım. Hep güneşli güzel günler görmesek bile beraber, gün batımına karşı hayaller kurarız, içimiz titrer. Sımsıkı sarılmamız unutturur her şeyi. Neyse hayal kurmayalım şimdi dedik ve kapandı perde. Yıllar sonra karşılaştık bir çınar altında, havadan sudan konuştuk ama daha çok sustuk. Yıllar düşmüş yüzüne, söyle yorgun musun yoksa seçtin bu hayattan herkes kadar memnun musun? Beni sorma, her şey hayallerimiz kadar paramparça. Yalan yok, ben de denedim seni unutmayı. Yepyeni bir hayata en baştan başlamayı. Sensiz yürümeyi, gülmeyi, nefes almayı. Öğrenmek ne kadar da zormuş tekrar yaşamayı.
Hep güneşli güzel günler görmesek bile beraber gün batımına karşı hayaller kurarız, içimiz titrer. Sımsıkı sarılmamız unutturur her şeyi. Neyse hayal kurmayalım şimdi dedik ve kapandı perde. Yıllar sonra karşılaştık bir çınar altında, havadan sudan konuştuk ama daha çok sustuk. Yıllar düşmüş yüzüne, söyle yorgun musun yoksa seçtin bu hayattan herkes kadar memnun musun? Beni sorma, her şey hayallerimiz kadar paramparça. Yıllar sonra karşılaştık bir çınar altında, havadan sudan konuştuk ama daha çok sustuk. Yıllar düşmüş yüzüne, söyle yorgun musun yoksa seçtiğin bu hayattan herkes kadar memnun musun? Beni sorma, her şey hayallerimiz kadar paramparça.